Arkadaşlar bugün duyu organları ünitesini beraber işleyeceğiz inşallah. Duyu organları sinir sisteminde de e, bizim giriş yaptığımız konularımızdan biriydi. Biz sinir sistemini işlerken reseptör diye bir yapıdan bahsettik. Burada reseptör kavramını daha çok kullanacağız. Reseptör vücudumuzun dışından veya içinden gelen uyartıları alıp özel bir potansiyel enerjiye çeviren hücre tipidir diyoruz. Mesela elinize bir iğne battığı zaman ya da kan şekeriniz yükseldiği zaman bunlar mesela bu uyartıları alarak duyu nöronlarına iletir. Duyu nöronları da bunları ara nöronlara, oradan motor nöron ve biz elimizi çekme şeklinde tepki veririz. Reseptörler uyarılma biçimleri reseptörlerin birbirinden farklıdır. Reseptörlerin eşik değerleri birbirinden farklıdır. Reseptörlerin uyartıları taşıdıkları beyin bölgeleri birbirinden farklıdır. Reseptörler vücudumuzda beş çeşit olarak mesela algılanabilir ya da beş çeşidi vardır. Bunlar fotoreseptörler. Foto zaten ışık anlamına gelir. Bunlar gözde yer alırlar, ışığa duyarlıdır. Kemoreseptör kimyasal maddelere duyarlı reseptörlerdir. Bunlar da burun ve dilimizde yer alırlar. Termoreseptör dediğimiz, termometreden bunu aklınızda tutabilirsiniz. Mesela termoreseptör dediğimiz, bunlar sıcaklığa duyarlı reseptörlerdir. Bunlar da mesela vücudumuzda derimizde yer alırlar. Sonra mekanoreseptör dediğimiz mekanik etkilere duyarlı e, reseptörlerimiz yer alıyor. Bunlar da kulağımızda yer alıyor. Daha sonra osmoreseptör dediğimiz çok fazla kitaplarda geçmeyen ama hipotalamusta yer alıp vücudumuzun su dengesini e, ayarlamaya mesela yarayan reseptör çeşitlerimiz yer alır. Evet, reseptörleri size böyle tanıttıktan sonra duyu organlarımızdan en çok e, üzerinde durmamız gereken gözle başlıyoruz. Bakın şu gözün şekline şöyle bir baktığınız zaman göz dıştan içe doğru üç tabakadan oluşan bir yapı. En dışta sert tabaka, bir iç tarafta damar tabaka, en içte ise mesela A tabaka yani retina olmak üzere üç tabaka yer alıyor. Bu tabakaların genelde sorulardaki kullanım şekli şöyledir. Sert tabaka bağ dokudan oluşur. Sert bir yapıdır. Gözümüzün beyaz kısmı olarak adlandırılır.
Bu sert tabaka ön tarafta incelir, saydamlaşır, kornea dediğimiz tabaka haline alır. Kornea göze gelen ışınların ilk kez kırılmaya uğradığı yerdir. Bu kornea dediğimiz yapıda kan damarı ve sinir bulunmadığı için günümüzde kornea nakilleri yapılabilmektedir. Sert tabakanın bir iç tabakası dediğimiz damar tabakamızda, bakın mesela hemen bunu şekilden çok net görebilirsiniz. Bu tabakanın mesela yapılarından en önemlisi mercek dediğimiz, mesela doğuştan ince kenarlı olup protein yapılı olan saydam bir proteindir aynı zamanda göz merceğimiz. Uzağa ayarlıdır ve ince kenarlıdır. Göz merceğinden sonra mesela burada bakın irisle gösterilen bir kısım var. Bu iris yine damar tabakanın kısımlarından biridir. Hem gözümüze renk verir hem de bu irisin yapısında bakın şurada gösterilmiş olan mesela düz kas formunda olan ve göz uyumumuza, az sonra anlatacağımız göz uyumuna yardımcı olan mesela bir e, iris kasları yer alıyor. Yani o zaman biz irisi iki şekilde aklımızda tutabiliriz. Bir, gözümüze renk veren madde bulunduran yapıdır. İkincisi yapısındaki düz kaslarla da mesela göz uyumuna yardımcı olur. Yine bu şekilden görmediğimiz ama şu mesela damar tabakanın içerisinde melanin pigmenti dediğimiz bir yapı bulunuyor. Bu melanin pigmenti ışık yansımalarını engelleyerek gözümüzün içini karanlık bir odaya çevirir. Mesela net görüntü oluşumunu sağlar. Yani o zaman şöyle toparlarsak kafamızda, mesela damar tabaka ile ilgili bir adını aldığı mesela yapısında kılcal damarlar var. Bu kılcal damarlar gözü besler. Yapısında bulunan melanin pigmenti gözün içini karanlık bir odaya çevirir. Mesela net görüntü oluşmasını sağlar. Ondan sonra ince kenarlı olan saydam bir protein olan göz merceği yer alır. Göz merceği korneada kırılmış ışınları ikinci kez kırarak görüntüyü sarı benek üzerine düşürür. Yine bilmeniz gereken bu yapıda iris kasları yer alır. İris kasları da mesela göz uyumuna yardımcı olur. Ayrıca iris göze renk veren madde içerir. Sonra en içteki tabakada asıl görme olaylarının meydana geldiği mesela A tabaka yani retina yer alır. Bakın bu A tabaka kavramını zaten biliyorsunuz. Bir de retinayı da unutmayın. Retina da soru köklerinde kullanılır.
Burada mesela bunun hemen öncesinde mesela damar tabaka ile ağ tabaka arasında mesela camsı cisim dediğimiz ya da kitaplarda bazen de jelatinimsi sıvı denen bir yapı bulunuyor. Bu yapı e, mesela her e, bu yapı bir sıvı olduğu için mesela burada da ışınlar az da olsa bir kırılmaya uğrar ve retina üzerine düşer. Retinada sarı benek dediğimiz koni ve çomak reseptörlerinin bulunduğu bir bölge var. Bakın çomak reseptörleri ve koni. Bunlar çok önemli. Çomak reseptörleri şekil algılar. Koni reseptörleri ise renk algılarlar. O zaman bakın şunları e, çomak reseptörleri sayıca koni reseptörlerinden daha fazladır. Çomaklar sarı beneğin kenarında daha yoğundur. Koniler sarı beneğin merkezinde daha yoğundur. O zaman bununla ilgili çıkmış bir üniversite sınav sorusunu şöyle size hatırlatalım. Şekli ve rengi bilinmeyen bir cisim bir kişiye sağ taraftan yaklaştırılırsa bu kişi önce bu cismin şeklini algılar, sonra rengini algılar diye bir soru çıkmıştı. Buradan peki niye önce biz şeklini sonra rengini algılıyoruz? Çünkü sarı beneğin kenarlarında önce etkin hale geçen çubuk, çomak hücreleri olur. Daha sonra koni hücreleri aktif hale geçtiği için biz böyle bir sonuçla karşılaşmış oluyoruz. Evet, gözün ana yapısını şöyle anlattıktan sonra görme sırasını da size şöyle bir hatırlatıp geçelim. Bakın görme sırasında önce ışınlar ilk kez korneada kırılmaya uğrar. Sonra göz merceğinde ikinci kez kırılmaya uğrayacak. Sonra camsı cisimde, eğer zor sorularda bu bilgiyi kullanabilirsiniz. Camsı cisim de bir sıvı olduğu için üçüncü kırılma burada olur. Sonra sarı benek üzerine düşer görüntü. Sarı benekte biz cisimleri hem şekilli hem renkli görürüz ama normal boyutundan küçük görürüz.